Cem Küçük, Metropoll'ün anketi ve Mansur Yavaş'ın ayak sesleri. Ben anketlere hep mesafeli yaklaşırım. Türkiye'de anket şirketleri genelde ideolojik veya başka türlü anket yaparlar. Her seçimde de çoğu anket şirketi duvara toslar. Muhalefetin çok sevdiği Metropoll dün bir anket yayınladı. O ankette bugün Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim kazanır ve meclisi kim alır sonuçları vardı. Ankete göre AK Parti tekrar birinciliğe gelmiş. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Mansur Yavaş önde görünüyor. Erdoğan ikinci sırada, İmamoğlu ise üçüncü çıkıyor. Seçimlere neredeyse dört sene var. Erken seçim en iyi ihtimalle iki bin yirmi yedi Kasım ayında olur. Ben seçimlerde kendi izlenimlerime güveniyorum. Bütün geçmiş seçim analizlerimiz ortada. iki bin yirmi üç seçimlerini muhalefet çantada keklik görürken biz hükümetin rahat kazanacağını söylemiştik. iki bin yirmi dört yerel seçimlerini emekliler belirleyecek ve AK Parti oy kaybedecek demiştik. Hepsi milletin gözü önünde oldu. Son iki üç hafta sonları Anadolu'ya gidiyorum. İstanbul'dan arabayla çıkarken bazı illere uğrayıp milletle konuşuyorum. Ekonomi hala birinci etken. Vatandaş işler ne zaman toparlayacak diye soruyor. Biz de anlatıyoruz. Ancak insanlar Orta Doğu'da olup bitenlerle de ilgili. Savaş çıkar mı, bize sıçrar mı gerçekten merak ediyor. Yani muhalefetin dediği gibi sadece ekonomiyle ilgili değil. Sofrası en önemli konu ama terör, savaş, P K K, B K meselesi de vatandaşın hassas olduğu konular. İşler ne zaman savaş, terör ya da dış politika olsa hükümet öne çıkıyor. Millet orada AK Parti M H P ittifakına güveniyor. Peki bugün seçim olsa ne olur? Benim sokakta gördüğüm şu. AK Parti birinci parti olur ama Cumhur İttifakı çoğunluğu alamaz. Özellikle iş dünyası ve küçük esnaf iyi durumda değil. Para pahalı ve bulunamıyor, nakit dönmüyor. Anadolu'da özellikle C H P'li belediyeler iyi çıkmadı. İnsanlar C H P'nin hizmetinden memnun değil. Zaten belediyeler başarılı bulunsa C H P alıp götürecek. Özgür Özel'in siyaset izleme biçimi olumlu bulunuyor. Erdoğan'a karşı kullandıkları millette olumlu karşılık buluyor. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine gelirsek açık konuşmak lazım, Mansur Yavaş önde. Eğer Erdoğan, Yavaş ve İmamoğlu yarışırsa ikinci tura Erdoğan ve Yavaş kalır, seçimi Yavaş şu anın şartlarında rahat kazanır. Şayet İmamoğlu Yavaş yarışırsa rahatlıkla gene Yavaş kazanıyor. Benim sokakta gördüğüm bu. Milletin Mansur Yavaş'a ilgisi yoğun. Mansur Yavaş'ın ayak sesleri her yerden duyuluyor. Tabii ki daha erken çok şey değişir. Mansur Yavaş'ı insanlar kendinden görüyor. İmamoğlu gibi şikayet etmiyor, hükümetle kavga etmiyor, devleti idare eder diye düşünülüyor. AK Parti bence hala sokakta ne konuşulduğunun çok farkında değil. Benden söylemesi. En güçlü Erdoğancılar bile Mansur Yavaş'a rahatlıkla oy veririz diyor.
İmamoğlu Karadenizli ama bugün seçim olsa Mansur Yavaş o bölgede İmamoğlu'nu rahat geçiyor. Bana inanmayan sokağa çıkıp vatandaşla konuşabilir. Cem Küçük, Türkiye. Nedim Şener, babası bile konuştu, üniversite ve YÖK suskun. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı'nın bir açık bir de gizli gündemi var. Hayaliyle yanıp tutuştuğu Cumhurbaşkanı adayı olmak açık, bin dokuz yüz doksan yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kurulu özel Girne Amerikan Üniversitesi'nden İstanbul Üniversitesi'ne usulsüz yatay geçişi ise gizli gündemi. Haftalardır konu gündemde olmasına rağmen suskun olan İmamoğlu tarafı bin dokuz yüz doksan dört yılında mezun olduğu İstanbul Üniversitesi diplomasının gerçek olduğuna dair açıklamalar yapıyor, tartışmayı saptırmaya uğraşıyor. Şaşırtıcı biçimde babası Hasan İmamoğlu da tartışmaya katıldı. Gazeteci Saygı Öztürk'e yaptığı açıklamada, yatay geçiş yapan sadece benim oğlum değildi. O zaman aynı fakülteden sanırım bir hafta on gün içinde yaklaşık on bir kişi daha nakil yapmış. Bu nakiller şahsa ait bir durum değil, yasa dışı bir durum söz konusu değil, iki üniversite arasında yapılan bir geçiş, ayrıca bu oğluma özgü bir durumda değil dedi. Hasan İmamoğlu'nun bir hafta on gün içinde yaklaşık on bir kişi yatay geçiş yapmış sözleri dikkatimi çekti. Sayı vererek bu detayı biliyor olması ilginç. Konuyla ilgili bir araştırma yapıldığında bu sayının ortaya çıkması kimseyi şaşırtmaz. Başvuru nasıl kabul edildi? Belli ki babası Türkiye'de üniversite sınavında istediği bölümü kazanamayan Ekrem İmamoğlu'nun K K T C'de bir özel üniversiteye kaydolması ve bin dokuz yüz doksan yılında da İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçiş işlemleriyle yakından ilgilenmiş. Nitekim Ekrem İmamoğlu bir gün sonra yine Saygı Öztürk'e yaptığı açıklamada, Türkiye'de denkliği olmayan özel Girne Amerikan Üniversitesi'nden bir devlet üniversitesi olan İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi İngilizce bölümüne yatay geçişi bir çırpıda şöyle anlatıyor. E, başvurum kabul edildi ve İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi İngilizce İşletmeye geçecektim. Geçişte bir talihsizliğimiz oldu. Kabul edildik ama iki ders kabul edildi. İki dersin dışındaki bütün dersleri sıfırdan alacağım. Yani ben ikinci sınıftan yirmi dersle başladım, başarılı oldum. Üniversite yaşamım devam ederken yoğun bir iş hayatımda başladı. Babamın işi olan inşaat işiyle haşır neşir oldum. Usulsüz denilen yatay geçişin püf noktası da şu cümlede saklı. Başvurum kabul edildi. Peki nasıl kabul edildi? Bu soru sorulmadığı gibi kendisi de bunu açıklama zahmetine girişmemiş.
Denkliği olmayan üniversiteden geçiş. Oysa Girne Amerikan Üniversitesi özel bir üniversite ve yatay geçiş yaptığı tarih olan bin dokuz yüz doksanda da Türkiye'de denkliği yok. Yani bu üniversiteden Türkiye'de bir üniversiteye, hele hele yüksek bir puanla girilen İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçiş yapması hukuken mümkün değil. Yükseköğretim Kurumu tarafından Girne Amerikan Üniversitesi'ne bin dokuz yüz doksan üç yılında denklik verildiğini düşünürsek, bu yatay geçişin hukuksuz olduğu kendiliğinden ortaya çıkıyor. Bu yatay geçişe imza atan üniversite yöneticilerinin iki dersi sayması, yirmi dersi tekrar aldırması yatay geçişteki hukuksuzluğu ortadan kaldırmıyor. İlginç olansa bu konuda Oda T V'nin K K T C'de İmamoğlu'yla üniversite yıllarından arkadaşı gazeteci Fatih Portakal'a başvurmasıydı. Oda T V'ye konuşan Fatih Portakal, o dönem Kıbrıs'ın Gazi Mağusa ilçesinde bulunan Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde okuduğunu ve yatay geçiş hakkıyla İstanbul Üniversitesi'ne geldiğini söylemiş. Evet, gerekli şartları taşıması halinde bin dokuz yüz seksen beş yılından beri Türkiye'de denkliği bulunan Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçişte bir engel yok. Ama Girne Amerikan Üniversitesi'nin İmamoğlu'nun yatay geçiş yaptığı bin dokuz yüz doksanda denkliği yok. Tekrar edeyim, denkliği bin dokuz yüz doksan üç yılında, yani İmamoğlu yatay geçiş yaptıktan tam üç yıl sonra kabul edildi. Diplomayla algı oyunu. Ama İmamoğlu ve çevresiyle kendisine yakın medya ve bir kısım gazeteci hukuksuz yatay geçişle elde edilen üniversite diploması ve sonrasında yüksek lisans diplomasının görüntülerini yayınlayarak ortaya çıkmasından endişe ettikleri gerçeği gizlemeye çalışıyorlar. Tam bu tartışmanın ortasında Saygı Öztürk'ün yazısından ilginç bir detayı öğreniyoruz. Ekrem İmamoğlu her nedense önceki gün mezun olduğu İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesine ziyarete gitmiş. İmamoğlu'ndan üniversiteye ziyaret. Ziyaretin önceden planlandığı ve yatay geçiş konusuyla ilgili olmadığı söylense de ziyaretçinin tartışmaların odağındaki Ekrem İmamoğlu olması şüphe uyandırıyor. Doğrulatamadım, İstanbul Üniversitesi'nin konuyla ilgili soruşturma açtığına dair haberlerin çıktığı bir günde İmamoğlu kiminle ne konuştu merak konusu elbette. En azından böyle bir soruşturma olup olmadığını kendisi de merak etmiştir. Üniversite neden suskun? Tarafların bir süre sessiz kalmasından sonra Ekrem İmamoğlu ve çevresinin telaşla üst üste açıklama yapması da bundan kaynaklanıyor olabilir. Şayet yatay geçiş hukuksuzsa sonrasında aldığı diploma da hukuksuz, yani geçersiz olur. Ekrem İmamoğlu çok iyi bildiği algı operasyonları ve kendisine yakın medyacılarla gerçeği perdelemek isteyebilir ama İstanbul Üniversitesi mevcut yönetimi ya da Yükseköğretim Kurumu bu konuyu inceleyip ve kamuoyuna bir açıklama yaparak gerçeği tam boyutlarıyla ortaya koymalı. Ekrem İmamoğlu'nu mu, bin dokuz yüz doksan yılında hukuksuz yatay geçişe imza atan kadroları mı, yoksa her ikisini de mi koruyorlar sorusu akılları kurcalıyor. Daha önce de söylediğim ve yazdığım gibi yatay geçiş işleminde bir usulsüzlük yoksa İmamoğlu'na haksızlık yapılmaması için de bu durumunda açıklığa kavuşması gerekiyor. Benzer bir konu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diplomasıyla ilgili gündeme geldiğinde Marmara Üniversitesi tüm belgeleri tarih tarih diplomanın gerçek olduğunu açıklayarak tartışmayı sonlandırmıştı. Babası Hasan İmamoğlu bile konuşurken İstanbul Üniversitesi'nin ve YÖK'ün susması size de tuhaf gelmiyor mu? Nedim Şener, Hürriyet.